Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'de toplamda elli tane kutu biriktirdik ve toplamda elli tane kutu açacağız arkadaşlar. Ee, kanalımızın e, rekor kutu açılımı otuzdu ve toplamda elli tane kutu biriktirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ altta elli yazıyor.
Bugün otuz sekiz, otuz yedi, otuz yedi tane kutu biriktirdik sizin için.
otuz yedi. Bugün tam tamına tam tamına otuz yedi tane kutu biriktirdik. Sandıklarımız burada. bin iki yüz otuz beş elmasımız oldu.
Hmm.
Hemen açmaya başlayalım. İnşallah çok güzel şeyler çıkacağına ümit ediyorum. İlk kutuyu ben açıyorum.
Tamam. Bakalım inşallah ne çıkacak.
Yok.
İlkten kötü başladık.
Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen bir tane daha açalım.
Açtım. Ne gelecek bakalım.
Hadi güzel bir şey, güzel bir şey ver.
Ah.
Vermedi. Bir tane daha açıyorum. Hadi güzel bir şey ver.
Ne olacak?
Oo, çok iyi.
Oo, güzel. Güzel güzel. Halat.
Güzel güzel güzel.
Güzel güzel. Güzel güzel.
Okçu, altın okçu.
Dur ben buna sana totem yapacağım.
Zombi zombi.
Zombi güzel. En azından zombi ya. Zombi versus yapalım mı buna sana?
Tamam. Ne, ne totem yapacaksın? Ne totem yapacaksın? Yap. Böyle mi totem?
Wow. Bakalım ne
İnşallah güzel şey çıkar. kırk beş tane kutumuz kaldı.
Bence hepimiz on tane açalım. Neyse şimdi artık açtık.
on tane mi? İki kişiyiz. Bastım.
Güzel biraz. Biraz güzel.
Pek güzel bir şey vermiyor sanki. Neyse bas.
He ya. Bugün sanki şanssızız.
Ben videolarda güzel çıkarıyorum. Mesela daha kırk beş kutumuz var.
Belki hepsinden aynı şey çıkacak.
Çok iyi. Bitmişti o.
Güzel.
Bu bitmişti.
Güzel. Evet. Kazıklandık karkan.
Ha tamam gözüktü.
Ha, korktum bir yandan, kazıklandık sandım ya.
Bir, bir, video, bir, bir videoda da öyle olmuştu.
Kazıklandık sandım.
Neyse. Açtım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi. Hadi. Güzel bas. Uuu, çok güzel.
Sen iki tane açtın. Ben de iki tane açacağım.
Hayır sen açmadım.
Evet, az önce sen açtın.
Hayır.
Evet.
Ben bas.
Tamam.
Bas. Hadi güzel. Hadi. Hadi. Hadi.
Evet.
Hadi. Bastım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver.
Oo.
Zombi. yirmi elmas.
İlk defa. İlk defa.
Bu çıktı.
Yuppi!
Neden oraya basmasana keşke dur.
Ana
Oho, o çıktı.
yok ya.
Helal.
Dur. Totem yapacağım.
Daha fazla yapma. Bas.
Bastım.
Hadi güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Arkadaşlar uf. Bastım.
Durdurmuştun.
Hadi güzel bir şey çık. Hadi güzel bir şey çık. Hadi güzel bir şey çık. Çıkmadı. Tamam. Bir tane daha basacağım ya da sen bas tamam. Gel bas.
Tamam geldim.
Ben bastım. Tamam, o bitmişti. Kral tacımız bitmişti. Çok iyi. Ben üç dört tane falan açtım. Sen de aç. Hadi inşallah çok güzel şeyler çıkar.
Ha, güzel bir şey hep halat geliyor bu arada.
Halat güzel ama bak. Bir tane e, bundan çıkardı.
Evet.
Çok iyi ya. Güzel.
Güzel güzel. Onu da ben çıkardım.
Ben çıkardım.
Ben.
Ben çıkardım ben.
Ya ben çıkardım diye hatırlıyorum.
Bas. Bas. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Oo.
Of!
Kim bastı?
Sen.
Oha.
Oha.
Toplamda kaç elmas?
Çok elmas ediyor.
dört yüz elmas.
Evet. Arkadaşlar kaydı açmayı unutmuşum. Bir tane bundan çıktı altın speraton. Bir tane de bu Stone Giant'tan çıktı. Of, oha.
Oha.
Çok iyi eşyalar çıkıyor. Bastım da.
Çok iyi çıktı.
Çok şanslısın bugün ya.
Aynen.
Hadi güzel bir şey.
Oo, güzel güzel.
Oo, güzel. Çok iyi.
En azından
Bastım. En azından o çıktı aynı. Bastım. Yüz elmas. Çok iyi, çok iyi.
normalde yüz on tane şey.
Aynen bas. Bastık. Son kutumuz bu arada. Olsun. Bir tane daha açalım.
Tamam.
Çok iyi çıkıyor. Çok iyi. Çok iyi.
Güzel.
Kaç tane oldu onda? Kaç tane oldu onda? Bakmak istiyorum.
Bayağı bir oldu.
on tane güzel. Tamam. Çok hızlı açmaya başlıyorum.
Evet ya, güzel çıktı ya.
Çok iyi çıkıyor ya. Bas.
otuz elmas verdi.
Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sana çok güzel bir şey geldi bak.
yirmi sekiz kutumuz bastım.
Totem yapalım, beraber açalım.
Bastım şimdi beraber açarız.
Tamam.
Güzel bir şey ya.
Hani öyle yapalım.
Cini, Cini, Cini gül. Herhalde Cini buradan totem yapıyor bize. <laughs>
Ver ver basalım bas. Sana bas. Çektim onu.
Vah.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah bir şey çıkar.
Oha elitler geldi ya. İlk defa çıkarıyorum onu.
Evet.
iki bin beş yüz doksan beş elmasımız var. Oo! İki de buradan çıkıyor.
İki.
iki bin dokuz yüz seksen. Oha. Bas. Çok iyi çıkıyor.
Şaşıracağım.
Oo! Bu ne?
Ama hep bu kazmaca şey veriyor ha.
Bir şey olmaz gelsin.
Bu da bu da çok oldu bu kılıç. Okçu.
Bu arada aynen çok oldu. Baksanıza. altmış iki nedir ya?
altmış iki kırk sekiz. Ulan kazmaya geçti.
Bastım. Çok iyi veriyor ya.
Ya.
Tamam bir şey olmaz.
Şimdi ben de
Çıkan çıkmadan bir sürü şey çıktı zaten. Hadi.
bakmayalım bence.
Bakmadım. Güzel. Çok iyi. Bir sürü kostüm çıkan. Hadi o şunun çıkmasını istiyorum. Çıkmaz.
İnşallah.
Çıkmazsa bari tamamlasın. Bütün kostümlerimiz tamamlansın. Onu istiyorum.
Evet.
Aa üç bin elmasımız var. Tamam.
İnşallah bak totem.
Bastım. Hadi inşallah çıkar. Amin. Tamam.
Hepsi elmas.
Hepsi elmas sonuçta. Bas. Bas.
Bakma.
Tamam bakmadım.
Acaba ne gelecek? Şu an gözüm kapalı.
Tabii de baktım. Yüz elmas.
Oo, güzel. yüz on elmas.
Yüz elmas var.
yüz on toplamda.
Basıyoruz. Tamam. Tamam bir şey olmaz. Bas.
Ama bundan çok çıktı ha.
Bir şey olmaz. Hadi bas.
Bastım. Son on dokuz kutu.
Hadi bakalım. On elmas.
Düşünsene birinci kutudan o senin senin vampir şeyi kazmaya çıkıyor.
Var ya of, çok seviyorum.
Evet, ilk defa.
Hadi.
Oo.
Çok iyi.
Bu ne? Şaşıracağım arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne? Şu an
Oh, bu ne?
bu ne?
Oh.
Oyun. Beni çok mutlu ettin.
Arkadaş.
Bir videomuza beni çok mutlu ettin.
Oha. Bir önceki videomuzda da çıkmıştı. Ben çıkarmıştım. Bas. Bas.
Basıyorum.
Çok iyi şeyler çıkıyor.
Ne gelecek ya?
Hadi güzel bir şey. Oha! Her kutuda güzel bir şey çıkıyor.
He ya. Kafayı yiyeceğim.
Bir tane daha basacağım. Bastım.
Ne gelecek?
Ne biliyor musun? Sen sen konuşuyoruz, ben konuşmuyoruz, konuşuyoruz.
Çok iyi çıktı. Arkadaşlar çok iyi eşyalar çıkıyor ya. Bastım bir tane daha. Hadi güzel bir şey ver. Oha! Güzel. Çok iyi. Bas. Bas. dört bin elmasımız oldu. dört bin. Harcayacağım hepsini. Hepsini harcayacağım. Bir tane daha bas. Hadi. Hadi. Hadi bir kostüm ver.
Yüz elmas.
Yüz elmas.
yüz yirmi elmas geldi bu sefer de toplam.
Görmedim. Kaç elmas?
Evet, yirmi ile yüz, yüz yirmi.
Tamam. Tamam. Tamam bas.
Biraz iyi.
Aynen. Çok kötü değil. Hadi hadi hadi. Güzel bir kostüm de var. Hadi. Ne kadar açız ya. Ben buradan o vermiş. Bas. Kutularımızı açalım hadi. Hadi güzel bir şey ver hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam. Bas.
Bastım.
Hadi hadi. Hadi. Bir tane daha basıyorum. Hadi güzel bir şey ver. Hadi. Bir tane daha basıyorum. Güzel bir şeyler vermiş zaten. Deve inanılmaz kostüm çıktı. İnanılmaz çıktı ya. Bas. Bas işte bu. Çok iyi eşyalarımız oldu. Hepsini değerlendireceğiz. Yüz elmas. Bir tane daha bas. Bir daha bas. Son iki kaldı. Onun ikisini ben açacağım. Hadi. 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 Çok kostüm çıktı. Çok. dört bin altı yüz doksan beş elmas.
Bari o şeye çıkaydı ya.
Alabiliriz şimdi belki istiyorsan.
Alalım. Oo.
Yüz elmas. Arkadaşlar alıyor kırk tane kazmacıyı saldırtıyor, adamlarıyla kazanıyor.
Yo elli.
Son kutumuzdu. Ve kutumuz bitti.
Alalım onu ya.
Çok deli güzel eşyalar çıktı. Mükemmel eşyalar çıktı. Ben hmm, üç tane bundan. Hatta ona tamamlayalım. Tamam.
Bir tane elektriği getirin al. Bakalım kaç elmasımız kalacak. üç bin üç yüz beş. Arkadaşlar bana bunu almamı istiyor. Alsam mı? Aldım tabii ki de. Bütün her şeyimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi her şey.
Yani hala biraz herhalde biraz elmasımız kalacak.
Hani biraz bunu arayacağım şimdi. Şimdi geriye
üç yüz beş kaldı.
onu da zombi. Çok güzel eşyalar çıktı.
Evet.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.